Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu ulaçlar. Dersimizde sebep ulaçlarını, neden ulaçlarını göreceğiz arkadaşlar. 4 tane sebep ulacımız var. Birincisi dık ortacımız artı iyelik eki artı dan çıkma durumu. İkincisi yine dık ortacımız artı iyelik eki artı için edatını kullanıyoruz. Üçüncü sebep ulacımız da acak ecek ortacı, iyelik eki, dan çıkma durumu. Dördüncü sebep ulacımız da yine acak ortacımız, iyelik ekimiz artı için edatını kullanıyoruz arkadaşlar. Dığından ulacımız cümleye sebep neden anlamı katar arkadaşlar. Ali hastalandı, derse gelmedi. Bakın arkadaşlar, bu iki cümleyi ben tek cümle haline getirmiş olacağım. Dığından gramer yapısıyla, ulacıyla tek cümle haline getirmiş olacağım. Ali hastalandığından derse gelmedi. Ali derse neden gelmedi? Hastalandığından gelmedi. Gelmemesinin sebebi ne? Niçin gelmedi? Hastalandığından derse gelmedi diyebilirim. İkinci örneğimizde arkadaşlar, çok yorgunum, hemen uyuyacağım. Evet, birinci cümlede arkadaşlar çok yorgun olma cümlesi var. İkinci cümlede hemen uyuma cümlesi var. Ne yapıyorum? Dığından yapısıyla tek cümle haline getirip neden sebep anlamı katmış olacağım. Çok yorgun olduğumdan hemen uyuyacağım. Burada arkadaşlar yorgun, çok yorgun olma cümlesi isim cümlesi olduğu için olmak fiiliyle tamamlıyorum arkadaşlar. Çok yorgun olduğumdan hemen uyuyacağım diyebilirim. Hemen uyumamın sebebi ne? Nedeni ne? Çok yorgun olmam. Devam edelim. Dık artı iyelik eki artı dan ulacıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın örneğimizde Ayşe ödevlerini yapmadı. Öğretmeni ona kızdı. Dığından yapısıyla Ayşe ödevlerini yapmadığından öğretmeni ona kızdı. Öğretmeni ona neden kızdı? Niçin kızdı? Ödevleri yapmadığından diyebilirim arkadaşlar.
Diğer örneğimiz Fatma Rusça ve Türkçeyi biliyor. Fatma çok çabuk iş bulabildi. Yine iki cümleyi dığından yapısıyla neden anlamı katarak tek cümle haline getiriyorum arkadaşlar. Fatma Rusça ve Türkçe bildiğinden çok çabuk iş bulabildi. Fatma'nın çok çabuk iş bulabilmesinin nedeni ne? Sebebi ne? Rusça ve Türkçe bilmesi diyebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Evet, tamamlayalım. Boşlukları doldurma var arkadaşlar. Dığından yapısıyla boşlukları dolduruyoruz. Ses uyumlarına, kalınlık incelik uyumlarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci örnek. Babam kırmızı ışıkta geçti. Geçme yargısı var. İkinci cümlede de polisin ceza yazma yargısı var cümlesi var. Ne diyeceğiz? Evet. Babam kırmızı ışıkta geçtiğinden polis ceza yazdı diyebilirim arkadaşlar. Polisin ceza yazmasının nedeni ne? Sebebi ne? Babamın kırmızı ışıkta geçmesi. Peki arkadaşlar dikkat edelim. Ne dedik? Eklerimizde ses uyumlarına dikkat ediyoruz. K sesinden dolayı buradaki D sesi T'ye döndü. Ünsüz benzeşmesi kuralı. Yine ekin sonundaki K sesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında yumuşak G'ye döndü. Ünsüz benzeşmesi kuralı ve kalınlık incelik uyumuna göre devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İkinci örneğimiz. Derslere gelmeme yargısı var. Sınavlardan geçememe cümlesi var, yargısı var arkadaşlar. Evet. Diyelim ki 3-4 kişi derse gelmiyor. Öğretmen onlara diyor ki derslere gelmediğinizden evet, derslere gelmediğinizden sınavlardan geçemediniz. Evet. Dığından yapısını kullanmış olduk arkadaşlar. Dık dik ortacımız, ınız iniz, çokluk ikinci şahıs iyelik ekimiz, den çıkma durumunu kullanmış oldum. Sınavlardan neden geçemediniz? Sınavlardan geçememenizin nedeni ne? Sebebi ne? Derslere gelmediğinizden. Evet. Şoför telefonla konuşuyor, kaza yaptı. Evet, iki cümleyi dığından yapısıyla birleştiriyorum. Neden anlamı katmış olacağım. Şoför telefonla konuştuğundan kaza yaptı. Şoförün kaza yapmasının nedeni ne? Telefonla konuşması. Telefonla konuştuğundan kaza yaptı diyebilirim arkadaşlar. Evet.
Ben şehirde büyüdüm. Bişkek'i çok iyi biliyorum arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? Şehirde büyüdüğümden her yeri biliyorum. Ben şehirde büyüdüm. O zaman işte Bişkek'in her yerini biliyorum diyebilirim. Şehirde büyüdüğümden her yeri biliyorum diyebilirim arkadaşlar. Cümleye neden sebep anlamı katmış oldu. Evet. Köyde 10 yıl yaşamak var. Hayvanları çok iyi tanımak cümleleri var arkadaşlar. Evet, ben köyde yaşadım 10 yıl. Hayvanları çok iyi biliyorum. Kedi, köpek, inek, koyun, tavuk, horoz, bunların hepsini çok iyi biliyorum. Ne diyeceğim? Köyde 10 yıl yaşadığımdan hayvanları çok iyi tanıyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet. Dığından yapısıyla ne yaptık? Tamamlamış olduk. Cümleye neden sebep anlamı katmış oldu arkadaşlar. Devam edelim. Evet. İkinci gramer yapımız arkadaşlar. Dık ortacımız artı iyelik ekimiz artı için edatını kullanıyoruz. Yine cümleye sebep, neden anlamı katıyor arkadaşlar. Bakın birinci, yine iki cümlemiz var. Ali Ayşe'yi çok sevdi. Ali ile Ayşe evlendi. Ne diyeceğim? Ali Ayşe'yi çok sevdiği için evlendi. Ali Ayşe ile neden evlendi? Çok sevdiği için diyebilirim arkadaşlar. Dik ortacımız, teklik üçüncü şahıs iyelik ekimiz, için edatımızı kullanmış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Diğer ikinci örneğimiz. Evet, şöyle devam edelim. Ahmet ile Fatma dersi dikkatli dinlemedi. Ahmet ile Fatma dersi anlamadı diyebilirim arkadaşlar. Evet. Dinlemedi, dersi anlamadı. İki cümleyi yine dık artı iyelik eki artı için edatıyla tek cümle haline getireceğim. Ahmet ile Fatma dersi dikkatli dinlemedikleri için anlamadılar. Dersi anlamadılar. Niçin anlamadılar? Neden anlamadılar? Dikkatli dinlemedikleri için diyebilirim. Tamamlayalım arkadaşlar. Dık artı iyelik eki artı için edatıyla tamamlıyorum. Evet. Yine cümleye neden sebep anlamı katmış oluyor. Hasan'ın iki dil bilmesi var. Çok çabuk iş bulabilmesi var. Hasan iki dil bildiğinden de olur. Gramer yapımız neydi? Bildiği için. Değil mi arkadaşlar? Hasan iki dil bildiği için çabuk iş bulabildi.
Evet, gramer yapımızı hemen kırmızıyla gösterelim. Devam edelim. İkinci örneğimiz böyle bir şeyi senden beklememe var, çok üzülme var. Evet. İki cümleyi tek cümle haline getiriyorum. Böyle bir şeyi senden beklemediğim için çok üzüldüm. Beklemediğim için çok üzüldüm diyebilirim arkadaşıma. Evet. Böyle bir şeyi neden çok üzüldüm? Çünkü böyle bir şeyi ben senden beklemiyordum. Bunu bana nasıl yaptın diyebilirim. Evet. Kırmızıya boyadık ikimizi. Devam edelim. Sizinle tanışma var, çok mutlu olma var. İki cümleyi yine dığım için yapısıyla tek cümle haline getiriyorum arkadaşlar. Cümleye neden sebep anlamı katmış olacağım. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Kim diyor? Ayşe Ali'ye böyle söylüyor. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Çok mutlu olmasının nedeni ne? Onunla tanışması arkadaşlar. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum diyebilirim. Yine dığım için kalıbını, ulacını kullanmış olduk arkadaşlar. Devam edelim. İşte doğum günüme arkadaşlarım geldi. Ben onlara teşekkür ettim. İki tane cümle var. Doğum günüme geldiğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür etmemin nedeni sebebi ne? Onların benim doğum günüme gelmesi. Doğum günüme geldiğiniz için teşekkür ederim diyebilirim arkadaşlarıma. Arkadaşlar. Neyi kullandım? Dık ortacımız, ınız çokluk ikinci şahıs iyelik ekimiz ve için edatını kullanmış oldum arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Diğer ulacımıza bir bakalım. Evet, üçüncü ulacımız, sebep ulacımız. Acak, acek, iyilik ekimiz, dan çıkma durumu. Yine iki cümleyi bir araya getireceğim. Bu kez arkadaşlar ne yapacağım? Acak ecek ortacını kullanmış olacağım. Birazdan ders anlatacağım. Bir şey yemiyorum. Yine iki tane cümle var. Ne diyeceğim? Birazdan ders anlatacağımdan bir şey yemiyorum. Neden bir şey yemiyorum? 5 dakika sonra derse gireceğim. Gireceğimden, anlatacağımdan bir şey yemiyorum. Birazdan ders anlatacağımdan bir şey yemiyorum. Bir şey yersem konuşamıyorum. Bunun için bir şey yememeye karar verdim diyebilirim arkadaşlar. Bir şey yememesinin nedeni ne? Ders anlatacak. Ders anlatacağımdan diyebilirim.
İkinci örneğimiz arkadaşlar. Ali yazın tatile gidecek. Ali para biriktiriyor. Evet, Ali yazın tatile gidecek. Ali para biriktiriyor. Ali şimdi tek cümle haline getiriyorum. Eceğinden yapısıyla arkadaşlar. Ali yazın tatile gideceğinden para biriktiriyor. Ali'nin para biriktirmesinin nedeni ne? Sebebi ne? Niçin para biriktiriyor? Yaz tatiline gideceğinden para biriktiriyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlıyoruz. Devam edelim. Evet, boşluk doldurma. Acak ecek ortacını kullanıyorum. İyelik eki dan çıkma durumu. Evet. Ayşe ve Fatma yarın erkenden kalkacaklarından uyudular. Evet, kalkacaklarından, yarın erkenden kalkacaklarından uyudular diyebilirim arkadaşlar. Kalkmak fiili acak ecek ortacını kullandım. Larıleri iyelik ekimizden çıkma durumunu kullanmış oluyorum arkadaşlar. Ayşe ve Fatma yarın erken kalkacaklarından uyudular diyebilirim. Devam edelim. Zeynep doktor olacak. Fen derslerine çok çalışıyor. Evet. Zeynep doktor olacağından fen derslerine çok çalışıyor. Fen dersleri fizik, kimya, biyoloji, matematik, bunlara çok çalışıyormuş. Doktor olmak istiyor Zeynep. Zeynep doktor olacağından fen derslerine çok çalışıyor. Neden çok çalışıyor fen derslerine? Çünkü doktor olacak arkadaşlar. Devam edelim. Mezuniyette şarkı söyleme var. Çok heyecanlanma cümleleri var. Yine acak iyelik eki dan çıkma durumuyla tamamlıyorum arkadaşlar. Mezuniyette şarkı söyleyeceğimden çok heyecanlanıyorum. Evet, mezuniyette, mezuniyet partisinde şarkı söyleyeceğimden çok heyecanlanıyorum diyebilirim arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada Y yardımcı sesi geldi arkadaşlar. Söylemek fiili ünlüyle bittiği için ünlüyle başlayan bir ek aldığında araya Y yardımcı sesimiz geldi. Mezuniyette şarkı söyleyeceğimden çok heyecanlanıyorum. Çok heyecanlanmasının nedeni ne? Sebebi ne? Mezuniyette şarkı söyleyecek.
Devam edelim. Diğer örneğimiz. Yarın sabah Türkiye'ye gitme yargısı var. Arkadaşlarımla vedalaşma cümlesi yargısı var arkadaşlar. Evet. Yarın sabah Türkiye'ye gideceğimden, evet, ünsüz yumuşaması kuralını gösteriyoruz. T sesi D'ye döndü. Gideceğimden arkadaşlarımla vedalaştım. Yarın sabah Türkiye'ye gideceğimden arkadaşlarımla vedalaştım. Arkadaşlarımla vedalaşmamın nedeni ne? Sebebi ne? Türkiye'ye gideceğimden diyebilirim. Peki devam edelim arkadaşlar. Nereye geldik? 4 arkadaşlar. Yine acak ecek ortacını kullanıyorum. İyilik eki için edatını kullanıyorum. Cümleye sebep ve amaç anlamı katmış oluyorum arkadaşlar. Ayşe arkadaşlarından ayrılacak. Ayşe çok üzgün. Bakın yine iki cümle var. Yine neden sebep anlamıyla birbirine bağlamış olacağım. Ayşe arkadaşlarından ayrılacağı için çok üzgün. Ayşe'nin çok üzgün olmasının nedeni ne? Sebebi ne? Arkadaşlarından ayrılacağı için diyebilirim arkadaşlar. Evet, diğer örneğimiz okullar açılacak. Öğrenciler çok mutlu. Değil mi? Koronavirüs bitti. İnşallah biter. En kısa zamanda okullarımız açılır. Öğrenciler okula gelir. Öğretmenler okula gelir diyoruz İnşallah. Evet, okullar açılacak. Öğrenciler çok mutlu. Şimdi acağı için yapısıyla tek cümle haline getiriyorum. Okullar açılacağı için öğrenciler çok mutlu. Öğrencilerin çok mutlu olmasının nedeni ne? Sebebi ne? Okulların açılacak olması. Okulların açılacağı için öğrenciler çok mutlu. Murat araba alacak, para biriktiriyor. Murat araba alacağı için para biriktiriyor. Bakın arkadaşlar, iki cümleyi acağı için yapısıyla tek cümle haline getirdim arkadaşlar. Murat araba alacağı için para biriktiriyor. Neden para biriktiriyor? Para biriktirmesinin amacı ne? Araba alması arkadaşlar. Devam edelim. Evet, tamamlayalım arkadaşlar. Acağı için yapısıyla tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci örneğimize bakalım. Yine acak iyelik eki artı için, acağı için gramer yapısını kullanıyoruz. Öğrencilerim Türkiye tatile gidecek. Çok mutlular. Ne diyeceğim? Öğrencilerim Türkiye tatile gidecekleri için çok mutlular diyebilirim. Yine T sesi D'ye dönüyor. Ünsüz yumuşaması kuralını gösteriyoruz. Gidecekleri için çok mutlular diyebilirim arkadaşlar.
Evet. Öğrenciler neden çok mutlu? Türkiye'ye tatile gidecekler çünkü. Mutlu olmasının sebebi ne? Tatil yapmaları. Türkiye'de tatil yapmaları. Devam edelim. Evet, bu ay emekli olma cümlesi var. Bu ay emekli olacağım. Herkesle vedalaşıyorum. Ne diyeceğim? Bu ay emekli olacağım için herkesle vedalaşıyorum. Herkesle vedalaşmamın nedeni ne? Sebebi ne? Bu ay emekli olacağım. Artık çalışmayacağım. Onun için herkesle vedalaşıyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet. Üçüncü örneğimizde Hasan'ın ev alma cümlesi var. Satılık ev ilanlarına bakıyor. Hasan ev alacağı için satılık ev ilanlarına bakıyor. Hasan'ın satılık ev ilanlarına bakmasının nedeni ne? Sebebi ne? Ev alacağı için. Arkadaşlar ne diyebilirim? Acağı için ulacını sebep neden anlamıyla kullanmış oluyorum arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü örneğimiz Ali bizimle sinemaya gelmeyecek, evde futbol izlemeyi tercih etti. Ali bizimle sinemaya gelmeyeceği için evde futbol izlemeyi tercih etti. Evet. Ali bizimle sinemaya gelmeyeceği için evde futbol izlemeyi tercih etti. Evde futbol izlemesinin sebebi nedeni ne? Bizimle sinemaya gelmeyeceği için o evde futbol izlemeyi tercih etti diyebilirim. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı, huzur dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah başka derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. İyi günler.